İlgili, ortaklarla ilgili elde etme hakkımız olan bir ilişki ya da bir para meselesiyle ilgili epey yıpranmış ve mücadele etmiş olabiliriz. İşte bu çok yıprandığımız, mücadele ettiğimiz konuyla ilgili bu yeni ayda çok kadersel gelişmeler olabilir arkadaşlarım. Neden kadersel diyorum? Sizin de gördüğünüz üzere bu yeni ay Tanrı'nın parmağı dediğimiz yod açı kalıbının ucunda yer alıyor. Yani bu yeni aya Satürn'den birinci evde kıstırılmış dediğimiz bir evde bulunan Satürn'den bir yüz ellilik var. Ve bu yeni ayda yine üçüncü evde bulunan Uranüs'ten sıfır derece, Uranüs ikizlerden bir yüz ellilik var. Bu da bize mealen diyor ki bu dönem senin çok zorlandığın bir ilişki ortaklık meselen var. Ve bu çok zorlandığın ilişki ortaklık meselenin içinde bir aşk, evlilik ya da parasal bir hikaye var. Ortak kaynaklar, alacak verecek, miras, cinsellik, belki ölüm ve ölüm ötesi meseleler, okült derin hikayeler var. Bu çok zorlandığın hikayeyle ilgili sona geldiğin ve belki de hani dediğimiz gibi e, Güney Ay düğümü, bunu neden söylüyorum arkadaşlarım? Bu dönem Güney Ay düğümü Başak'ta ve bu Başak enerjisi bizi artık hani takıntılı, anksiyeteli, hastalıklı, sağlık sorunları, düzen sorunları, iş sorunları, eğitim, her, her konuda yani Başak temaları ile ilgili bu sene Güney Ay düğümü Başak'ta olduğu için ciddi sıkıntılarımız, problemlerimiz var. Ve bu sıkıntılar ve problemler daha önce belirttiğim üzere bir güneş tutulmamız vardı arkadaşlarım. Bu Koç dolunayı ve Terazi yeni ayı aslında bu tutulmanın etkisini aktif etmek ve oradaki hataları düzeltmek adına gelen enerjilerdi. İşte biz Koç dolunayında bu problemleri gördük. Şimdi bu problemleri çözmek adına Terazi yeni ayında enerji aktivasyonları başlıyor. Ama bu başlayan aktivasyonlar bize diyor ki bu yeni ayın enerjisinde, bu yeni ayın böyle Tanrı'nın parmağı dediğimiz yod açık kalıbının ucunda kalması bize bu harita diyor ki mealen bu konunun içinde ilahi planın parmağı olacak. Lamicimi yok. Bu iş böyle belki bireysel olarak çözülemiyor. Çözülemediği için de e, bu biraz hani ilahi olandan e, tanrısal bir enerjiyle belki bir miktar krizli olarak, neden krizli diyorum? Yeni ayım sekizinci evde. Yani normal şartlarda aslında yükseleni görüyor arkadaşlarım. Yükseleni görüyor olduğu için burç bazında, burç bazında gördüğü için aslında bu özgürleştirici bir yeni ay olabilir. Ama bu yeni ay sekizinci evde olduğu için ev itibariyle yükseleni görmeyen bir evde olduğu